Dostlar selamlar, yeni içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı aldıktan sonra yüzünü transfere çevirdi. Ryan Kent transferi açıklandı ki çok güzel bir içerik hazırlamıştık bir bilene sorda. Rangers TV'den de tanıdığınız Emma Gotts'u alıp altyazılı bir röportaj gerçekleştirmiştik. Sonrasında bu serinin ilki karşılaştırma serisinin ilk videosunda Devray ve Beka ile Samet ile Salah'ı karşılaştırdığımız bir içerik vardı. Onu da eklerim yukarıya. Ve şimdi forvet transferine dönüldü. Forvet transferinde adı geçen iki oyuncu var Fenerbahçe'yle. Aslında daha çok oyuncular var da en çok adı geçen iki oyuncuyu seçmeye çalıştım burada. Birincisi sürekli ön planda olan Edin Dzeko. Özellikle İstanbul'da oynanan Şampiyonlar Ligi finali sonrası Edin Dzeko'nun Fenerbahçe ile temaslarının sıklaştığı haberleri sık sık hem İtalyan medyasında hem de Türk medyasında yer aldı. Lukaku haberleri çıktı sonrasında ama Lukaku'nun Suudi Arabistan'ın acayip bir sermaye ortaya koymasıyla beraber oralardan teklif aldığının haberleri düşmesiyle biraz Lukaku gündemi Türkiye'de sona erdi ve Mehdi Taremi ismi çıkmaya başladı Portekiz'de. Herkes isim transferi olarak Dzeko'yu daha önde görse de aslında Mehdi Taremi hem ödenecek bonservis ihtimaliyle hem de Fenerbahçe'ye gelme açısından çok daha zor bir isim. Hatta Portekiz medyasında bugün çıkan haberlerde Milan'ın da Mehdi Taremi ile ilgilendiğinin haberleri yer aldı. Hatta zamanda Rize'ye gelip top oynamadan sözleşmesini feshedip gitmişliği de vardır Mehdi Taremi'nin. Öyle bir geçmişinde fotoğraf karesi de var. Biz de bu programda Dzeko'yu, Mehdi Taremi'yi ve Fenerbahçe'nin geçen sezonki mevcut forvetleri Batshuayi ve Valencia'yı dörtlü bir karşılaştırma yapacağız ve hangisinin hangi özellikleri bakımından ön plana çıktığından bahsedeceğiz. Tabii ki bu içerikte Batshuayi ve Valencia dışında diğer iki oyuncunun farklı liglerden geldiğini, yani birinin İtalya Serie A, birinin Portekiz Ligi'nden geldiğini ve bu istatistikleri o liglerde yaptığının altını tekrardan çizmek gerekiyor. Her ligin kendine özel dinamikleri olsa da hangi oyuncunun hangi istatistikte ön planda olduğu oyun planında renkler vermekte bize. Sözü fazla uzattım biliyorum. Bu gibi videoların devamı için beğenip abone olabilirsiniz. Şimdi Wyscout istatistikleri bize neler gösteriyor? Hadi geçelim grafiğe. Evet, gelelim grafiğimize. İlk defa bu videoda grafik içeriğimizi izliyorsanız bir önceki videoda olduğumuz gibi kısa açıklamayı geçeyim. Her oyuncunun bu tarafta baştan aşağıya doğru istatistikleri, sezonluk istatistikleri, bu sezon oynadığı tüm maçları içeren istatistikleri, soldan sağa isimleri ve beyaz ile işaretliler normal istatistikler, sarı ile işaretliler de 4 oyuncu arasından en önde olanın istatistiği olarak dikkat çekiyor. Şut isabetiyle başlayalım. Burada İtalya Serie A'nın da tabii ki zorluğu var Edin Dzeko'da. %37.6 ile Edin Dzeko son sırada. Batshuayi bu ekip arasında lider ki Batshuayi'nin zaten ligin belli kısmında gole çevirme yüzdesi çok yüksekti.
Ve %60'a yakın %59.3'lük oran zaten absürt bir oran. Batshuayi'nin zaten şut isabet yüzdesinin de yüksek olduğunu ve bununla beraber gole çevirme yüzdesinin de yüksek olduğunu biliyorduk. İkinci sırada Valencia yer almış. Valencia da sezonu zaten inanılmaz bir gol sayısıyla kapattı. Yani ligde Alex de Souza'nın bir sezonda en çok gol atan yabancı oyuncu gol rekorunu kırdı. 28'den 27'ye çekti. Aykut Kocaman'ın da rekorunu egale etti 29'da en çok gol atan oyuncu rekorunu. O yüzden Valencia için de aslında önde bir sezon geçti. Mehdi Taremi zaten yıllardan beri Portekiz Ligi'nde hiç belli bir gol sayısının altına düşmeyen bir oyuncu. O da Portekiz'de yaptığı %47.7 önemli. Dzeko'nun buradaki düşüklüğünü İtalya'ya ve oynadığı Şampiyonlar Ligi üst seviye maçlara bağlamak istiyorum ama eğer Edin Dzeko gelirse bu kaleminde diğerlerine göre, diğer 3 oyuncuya göre düşük kaldığını söylemekte fayda var. Başarılı top sürmeye geleceğim. Burada aslında dörtlünün birbirine yakın olan bir üçlüsü var. Edin Dzeko, Taremi ve Batshuayi birbirine çok yakınlar. 56.5, 56.4, 56.1 ile sıralanmışlar. Ve Valencia burada bir tık geride kalmış %46.6 ile ki Valencia'nın da zaten daha geride topla buluştuğu pozisyonları hatırlarsanız sezon içinde. Hem Dzeko hem Taremi daha uç forvetler olduğu için ki Batshuayi de Valencia'nın önünde oynuyor. O da uç forvet sayılır. Topla daha az dribbling yapan, Valencia'nın dribbling sayısı daha yüksek ve bununla beraber başarılı top sürmesi aslında daha yüksek isimler. Ama ilk iki özellikle Batshuayi'nin geri kalan üçlüye üstünlük sağladığında altını muhakkak çizmemiz gerekiyor. Üçüncü kalem benim için Türkiye Ligi'ne bakmada önemli kalemlerden biri. Defansta birebir mücadele kazanma. Yani Türkiye Ligi gibi fiziksel temasın çok olduğu liglerde, savunmacıların daha sert olduğu liglerde çok değerli bir veri bu. Rakip defansta nasıl boğuşulduğunu ve boğuşmalardan ne kadar galip çıkılabildiğini gösteren bir istatistik ve Mehdi Taremi aslında burada diğer üçlüye net bir fark koymuş durumda. Bence Portekiz Ligi de Türkiye Ligi'ne benziyor bu konuda ve %45.6 neredeyse bir stoper oyuncusuyla birebir %50-50'ye yakın defansta birebir mücadele kazanmış Mehdi Taremi sezon boyunca. Diğer tarafta aslında diğer 3 oyuncu birbirine çok yakın. Valencia 35, Dzeko 34.5, Batshuayi 33.9. Burada Dzeko'nun tabii ki nazaran daha zor ligde yapması, Şampiyonlar Ligi'nde arenasında yapması her ne kadar onu Valencia'nın buçuk altında gösterse de bir tık üste taşıyacaktır. Ama Mehdi Taremi'nin %45.6'sı burada onun nasıl fizikli bir forvet olduğunu, nasıl bir pivot alternatifi olduğunu bizlere gösteriyor. Bir altındaki istatistikle aslında bunu biraz perçinleyeceğim. Maç başı ceza sahasında toplu oynama ortalaması. Yani maç içinde ceza sahasında ne kadar top geliyor bu oyuncuya? Taremi'ye maç başı 5.03 top geldiğini görüyoruz. Yani bir ceza sahası içi golcüsü Mehdi Taremi. Tabii ki onu izleyen Valencia var, Batshuayi var ki Valencia ve Batshuayi'nin Bu 4.67 ve 4.81'lik maç başı toplu oynaması ceza sahası içindeki Jorge Jesus'un oyun sistemiyle alakalı bir durum. Özellikle iç saha maçlarında topu sık sık rakip ceza sahasının önünde oynayan bir Fenerbahçe gördük. Ve Batshuayi ve Valencia çift forvet olarak bu oyunun bir parçası olmaları sebebiyle bu sayıları, ortalamaları gayet üst seviyede yer aldı. Edin Dzeko da bir nokta santrfor olarak neredeyse Batshuayi'ye yakın bir ortalamayla oynadığını görüyoruz burada. Pas isabetine gelelim. Yani işin pas dağıtmasında, pasörlüğünde hangi oyuncu ön plana çıkıyor derseniz %0.1 ile Batshuayi'yi geride bırakan Taremi burada da %79'la lider. Batshuayi hemen peşinden hemen hemen aynı bir reytingle pas isabetinde onu izlerken Valencia %76.3'te kalmış. Burada Dzeko biraz düşük kalmış. %73.1'de kalmış. Yani Dzeko'yu bir top dağıtıcı forvet rolünde görebilmek ne kadar doğru, zaten bu yorumu yapabilmek ne kadar doğru tartışılır. Daha nokta santrfor olarak düşünebiliriz biz Dzeko'yu. Ceza sahası içindeki isabetli paslarına bakalım bu pas isabetinde. Mehdi Taremi'nin pas isabetindeki liderliğini ceza sahası içindeki isabetli pas istatistiğinde de sürdürdüğünü görüyoruz. Yine Batshuayi'nin yakın takibi sürüyor. Ceza sahası içinde de Mehdi Taremi tabii ki yerden havadan oynayabilmenin de etkisiyle iyi bir pasör olarak dikkat çekiyor. Batshuayi yine ligimizde bence bu işi çok iyi yaptı. Çift forvetin yine etkisiyle %57.1'e yükselmiş durumda. Valencia %50.8, Dzeko'nun pas isabeti %43.4'te kalmış. Aslında Dzeko'nun pas isabeti ceza sahası içi pas isabetinde geri kalan üçlüye göre daha geride kalan bir performans olduğunu istatistiklere yansıyan partta söyleyebiliriz. Son olarak şöyle kenara çekileyim. Hava topu kazanma istatistiğini vereyim ki bizim lig için bence en önemli detaylardan biri. Çünkü bizde oyun sıkışınca sizin de bildiğiniz gibi orta kafa gole dönüyor oyun. Ve bu noktada aslında yer tutabilen fizikli forvetlerin öne çıktığı ve Anadolu'da da mesela sürpriz gol kralları hep böyle çıkar. Bu tarz oyuncuların belli gol sayılarına ulaştığı bir lig izliyoruz. Burada Dzeko'nun ekip arasındaki ilk liderliği var. %46.4 ile hava topu kazanıyor. O da neredeyse %50'ye yakın bir hava topu kazanma yüzdesi var Dzeko'nun. Yani defansta birebir kazanmaları %34,5 iken havadan bu kadar baskın, dominant bir oyun oynaması da aslında Dzeko'nun oyuncu tiplemesi konusunda bize ipuçları barındırıyor. Mehdi Taremi %41.7 ile onu izliyor ki kafa gollerinde de zaten Mehdi Taremi'ni de görüyoruz. Batshuayi ve Valencia birbirlerine çok yakın iki oranda %34 ve %35,5 olarak onları izleyen taraftalar. Aslında şu 7 istatistiğe baktığımızda 2 istatistikte Batshuayi'nin önde olduğunu, 4 istatistikte Taremi'nin ve son hava topu istatistiğinde de Dzeko'nun daha önde olduğunu görüyoruz. Ama İtalya Serie A Ligi'nin hem Portekiz hem Türkiye Ligi'nden daha zor bir lig olduğunun mutlaka altını çizmemiz lazım. Ben Taremi'nin istatistiklerini mesela başarılı buluyorum. Taremi'nin Milan ilgileniyorsa bir oyuncuyla tabii ki sebebi var.
Belli kapalı savunma çözebilme yetisinde baktığımızda birebir kazanması var. Ceza sahası içinde topla buluşabiliyor. Pas da atabiliyor. Şut isabeti fena değil. Yani Taremi'nin üst düzey bir forvet olduğunu görebiliyoruz. Dzeko da zaten tecrübesiyle, kariyeriyle, kariyerinde hangi takıma giderse gitsin üstüne muhakkak konuşulacak performansıyla bence adından söz ettirmeyi hak ediyor. Batshuayi Valencia kısmında Valencia'nın bu kadar gol rekoru kırıp bu dörtlü arasından bir alanda öne çıkamaması aslında Valencia'nın tartışılabilir halini bizlere gösteriyor. Valencia böyle bir oyuncu. Çok kaçıran, bununla beraber çok pozisyona girip çok atan bir oyuncu. Bu da grafikte diğer 3 oyuncuyla beraber verilen istatistiklere net bir şekilde yansımış durumda. Uzak resimde baktığımızda, büyük resimde baktığımızda Fenerbahçe'de Dzeko isminin çok ön plana çıktığını görüyoruz. Özellikle yaşı dolayısıyla yıllardır Dzeko'nun Fenerbahçe'ye yazılması ve bazı basın yayın organlarına göre Ali Koç için de sürekli aslında bir hedef oyuncu olması, yıllardır istenen bir oyuncu olması sebebiyle aslında Dzeko'nun eğer Arap Yarımadası'na kırmazsa yolunun Fenerbahçe'den geçme ihtimalinin yüksek olduğu yazılıyor. Diğer tarafta Taremi bence üst düzey bir forvet, ligimize uygun genetiği olan bir forvet. Onun da başarılı olma ihtimalini yüksek buluyorum. Batshuayi eğer sakatlanmasaydı zaten sezon içinde Fenerbahçe'nin performansı da çok farklı yerlerde olabilirdi. Türkiye Kupası finalini Batshuayi'nin o ekstrem performansını net bir şekilde aldırdığında tabii ki buradan söylemeden geçsek olmaz. Valencia'da yolu açık olsun. İnternasyonel'e güzel bir imza attı. Onun ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu aslında Internacional'ın transfer duyurusunda görebiliyorsunuz. İşte Haaland ve Mbappe'den sonra en çok gol atan oyuncu, Dünya Kupası'nda gol atan oyuncu olarak bir süperstar transferi olarak duyuruldu Brezilya'da ve uzun soluklu bir kontrat aldı oradan. O da Fenerbahçe tarihinin en çok gol atan 7. oyuncusu olarak artık hatırlanacak ve umarım bu tabloda kafanızda belli şablonlar oturmuştur. Siz de gelecek bölümlerde hangi oyuncular üzerine Fenerbahçe kadrosundan bu karşılaştırmayı yapalım yorumlarda yazabilirsiniz. Beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Gelecek bölümlerde tekrardan görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.